Dostlar hepinize selamlar. Kanala hoş geldiniz. DoorDash'teyim şu an. Bugün günlerden cuma. Yeni bir DoorDash videosundayız. Şu an restorana gidiyorum. Hatta restoranımız da burası. Saat öğlen kaç saat? on iki buçuk. on bir buçuğu biraz geçerek başladım. Bugün yine sizlerle birlikte DoorDash yapacağız. Bakalım kaç para kazanacağız, neler olacak falan filan. Klasik bir DoorDash videosu. İçeri girelim. Thank you.
Thanks. Have a good one.
You too. Tamam işte. Siparişi aldık. Görüntüler ne kadar çıktı bilmiyorum. Ya insanlara burada habersiz çekmek hem bir etik değil, doğru değil, hem de çok hoşlarına gitmiyor genelde. Yani sebebini bilmiyorum. İster istemez insanlar kameraya çıkmanın getirdiği bazı stres ve heyecanı yaşıyorlar diye düşünüyorum. Emin değilim. Neyse. Şimdilik bu kadar. Bu sipariş oh, ağır bir sipariş. Şu an büyük bir sipariş. Fiyatı yazıyor mu? Yazmıyor. Kaç para olduğunu falan gösteririm birazdan. Hadi bakalım. Evet. Siparişimizi almaya geldik. Aman siparişimizi vermeye geldik. Teslim etmeye. Ay. Etraf da böyle güzel. Bir zengin, güzel evlerin olduğu bir yer. Şöyle biraz hızlı geçiyorum çünkü hemen şunu teslim edelim. Ondan sonra işimize bakalım. on sekiz yetmiş beş. Eh. Fena değil. Saatimiz on iki elli iki. Çalışmaya devam. İş geldi mi gelmedi. Hop. Geri geldim dostlar ya. Sinirliyim. Şimdi bu kısımda ben buraları bölerim zaten. DoorDash'te yaşanabilecek bazı sorunlardan ve az önce yaşadığım bir sorunu anlatarak size anlatayım. DoorDash'te ne gibi sorunlar yaşanıyor diye. En büyük problemlerden biri müşteriye ulaşamamak. Yani restoran veya işte kişiye evde değilse ev, eve bırakmak çok kolay. Veya bazen iş yerlerine bırakmak kolay. Ama bazen insanlara ulaşamıyorsunuz. Ne gibi durumlarda? Mesela az önce benim götürdüğüm siparişte kadın e, mall'un içine söylemiş siparişi. Mall'da da Macy's diye bir store var. E, Amerika'da çok meşhur bir store'dur bu. E, bizim Türkiye'de Boyner'in iki üç katı kadar büyüklüğü de bir yer. Hatta belki beş on katı kadar büyüklüğünde büyük bir yer. Öyle bir store söylemiş. Macy's'in karşısında diye tarif etmiş. Şimdi girdiği adres, şöyle bir problem var. Girdiği adres mall'un adresi. Çünkü mall'un içindeki adresler aslında tek bir adres. Yani yüz altmış North Gulf bilmem bir şey diye devam ediyor. Bunun içindeki bütün storeların adresi aynı. Hepsi yüz altmış North Gulf'lu o işte neresiyse yani hepsi o.
Sen ancak neyi belirtebiliyorsun? İşte bunu yazıyorsun, yanına bir de virgül Macy's yazıyorsun. Store'un ismini. Adidas yazıyorsun, Nike yazıyorsun, Nike yazıyorsun. Neyse işte. Bunları yazmış oluyor. Anca böyle belirtebilirsin. Google Maps'te ise bu tam exactly, yani tam böyle yerini göstermiyor sana. Çünkü araba o store'ların içine girmiyor. Öyle değil mi Maps'te? Yani giremezsin. Mall'un çevresinde yollar var. Ancak oralara kadar gidebiliyorsun. Dolayısıyla sen Google Maps'te en fazla belli yerlere gidebiliyorsun. Her neyse. Ben de bunu biliyorum ama kadını aradım. Ben şunu yapmak istemiyorum. Macy's'in karşısında diyor bir tane Macy's yazılı, Macy's'in kapısının önüne gideyim, foto- şeyini çekeyim, fotoğrafını çekeyim, bırakayım, gideyim yapmak istemediğim için. Müşteriyi düşündüğüm için, müşteri yemeğini teslim alabilsin diye düşündüğüm için müşteriyi aradım. Dedim ki durumu anlattım, izah ettim. Dedim ki yahu bak Macy's'in bir sürü kapısı var girmek için. Yani gerçekten öyle. Macy's'in dört beş tane farklı kapısı var. Hangisinin önündesin? Ben nereden bileyim bunu? Onu da yazmamış. Macy's'in karşısındayım. Ben nereden bileyim Macy's'in koskoca mall, koskoca Macy's. Bana hangi kapı olduğunu söylersen ben oraya gelebilirim diyorum kadına. Kadın diyor ki Macy's'in karşısındayım diyor. Allah Allah. Şimdi Amerikalılar biraz maalesef böyle insanlar. Ee, bunları hep söylüyorum, canlı yayınlarda da bahsetmişimdir zaten. Herhangi bir problemle karşılaştıkları an, yani hayatın olağan akışının dışarısında ekstra bir problemle karşılaştıkları onu çözme konusunda çok yetersizler. Birçoğu itibariyle tabii ki istisnalar var. Ama yani hani bu kadar da olmaz diyorsun ama çok fazla başıma geldiği için artık alışıyorsun. Ee, ve bunların en büyük yanlı şeylerinden biri, problemlerden biri de şu: trafikte veya işte benim adres tarif etme konusu. Kardeşim sadece bana yerini tarif edeceksin ve üşenmeden sabırla kadına diyorum ki, aa bak size söylemiştim ya geçen gün Cuma'da polis abi bekliyor diye, artık polis beklemeye başlamış. Şimdi zaten Cuma'ya geldim. Ee, polis abi bekliyor. Ben de zaten buradan gireceğim. Neyse, ne diyordum? Ben lafıma devam edeyim. Arkaya park edebilecek miyim? Park ederim herhalde ya. Yetişmiş miyizdir? Yetişmişizdir. <laughs> Dur abi bu tarafa gel diyor. Şuraya koyalım arabamızı. Tamam. Diyorum ki yakınında diyorum hangi store var diyorum kıza. Yok, söylemiyor. I don't know diyor. I don't know. Aynen böyle. Bak bir de bilmiyorum diyor ya, şaka gibi, dalga geçer gibi sana bilmiyorum diyor. Ondan sonra neyse kadına diyorum ki peki diyorum sen diyorum hangi yolla giriyorsun oraya? Yani sen bana tarif et diyorum hangi yolla girdiğini, ben o şekilde geleyim. Bana diyor ki e ben diyor şu an araba kullanmıyorum. Yani şu an ben arabada değilim ki diyor. Senin arabanda değilim ki diyor.
Allah'ım diyorum, sabır ya Rabbim. Allah Allah. Ben de diyorum ki benim dedim benim arabamda olmana gerek yok. Sen sadece bana nerede olduğunu söyler misin diyorum. Yok. Hala onu söylemiyor. Söyleyemiyor daha doğrusu, anlamıyor. Devam ediyor ya, diyorum ki sen nasıl giriyorsun? Ben diyor arabayla gelmiyorum diyor. Arabayla girmiyorum. Peki lan yürüyerek giriyorsan da bir şekilde oraya giriyorsun değil mi? Yani sadece bana ne taraftan geldiğini söyleyeceksin. Bana diyor ki ben diyor böyle bir mental kapasiteye sahip değilim diyor. Bir de bana ukalalık, ukala, ukala, ukalalık yapıyor aslında. Laf sokuyor yani. Ee, ben diyor G P S değilim. G P S yazacaksın bulacaksın diyor. Sabır, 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 sabır. Okey, tamam diyorum. Peki dedim, önemli değil, ben bulurum, bulurum sanırım derken tak yüzüme kapattı telefonu. Sen misin lan bunu yapan? Aradım hemen DoorDash support'u. Dedim ki böyle böyle durum. Bak Macy's'in önündeyim ben şu an. Durumu açıkladım. İstesem dedim buradaki Macy's kapılarından birinin önüne bırakırım ve kadın yemeğini bulamayabilir. Ee, ben kadını, müşteriyi düşündüğüm için onu arıyorum. Yerini öğrenmeye çalışıyorum kibarlıkla ama o bana rude'luk, kabalık yapıyor. Yok telefonu suratıma kapanıyor. Yok ben G P S miyim falan filan diyor. Ters diyor beni dedim. Kadınlar tabii ki konuştuğum kadın da beni gayet anlayışla karşıladı. Ee, hemen müşteriyi aradı falan. Ee, baktık ulaş, o da bir şeyler söylemiş herhalde. Ondan sonra ben dedim ki bakın dedim DoorDash'teki support'taki kadına. Dedim ki ben şu an e, DoorDash'teki stepleri adım adım uygulayabilirim. DoorDash stepleri ne diyor? Ara diyor customer'ı, aradım. Tik gözüküyor. Kom- yani bir şeyi teslim etmek için orada adımlar oluyor bazen. Onu seçmiş bu kadın. Aradım, tik gözüküyor. Fotoğrafını çekmem gerekiyor. Fotoğrafını çekerim ve oraya da nereye bıraktığımı yazarım. Complete delivery derim, biter. Kadın artık onu buldu mu bulmadı mı benim derdimde değil. Ben sırf hem report etmesin ulan başımıza şimdi bir de bununla, bir de bununla uğraşmayayım diye bir de kadını düşündüğüm için arıyorum. Ama bana cevap, bana yardımcı oluyor mu? Olmuyor. En son ben de kadın DoorDash'tekiyle dedim ki tamam o zaman dedim. Ben şu an Macy's'in önündeyim. Ben buraya bırakıyorum dedim. O da tamam dedi. Merak etme dedi. Sorun olmaz dedi. Ben de gittim Macy's yaz, gittim Macy's yazısı, koskoca Macy's yazıyor e, duvarın üstünde. Onu da böyle alarak böyle fotoğrafını çektim. Üzerine de altta da dedim ki Macy's, Macy's'in kapısının önüne bıraktım yazdım. Oh, canıma değsin. İnşallah bulamaz demeyeyim de. Şimdi bulamaz. Şimdi bulamaz demeyeceğim ama bulamaz ki, nasıl bulacak? Ulan beş altı tane farklı kapı var. Yani saf ya. Ya insanlar bazen gerçekten insanın gününü düşürüyor modunu. Durum bu. Size anlatayım. Böyle problemler yaşayabiliyorsunuz ama dikkatli olmalısınız. Yani ben işte direkt ya aman Macy's işte şuraya bırakıp gideyim desem sıkıntı olur. Hemen DoorDash support'u ara, durumu izah et. Eğer herhangi bir violation falan yani uyarı yersen Bunun önünü kesmiş oluyorsun bu sayede. Yani buradaki bunu anlatmamdaki point buydu. Biraz uzun anlattım, kusura bakmayın. Şimdi Cuma'ya yetişmem lazım. Görüşmek dileğiyle diyorum. Ee, artık yemek yerim buradan da. Ondan sonra tekrar akşam dört buçuk beş gibi başlarız. Bugün dört gibi arabaya bakmaya gelecekler Audi'ye. O yüzden bugün biraz geç başlayacağım büyük ihtimalle. beş gibi falan. Hadi görüşürüz. Dostlar, ikinci seansa başladık. Şimdi böyle bir eve geldim. Geç kalmadan hemen şunu teslim edelim. Tamam dedik. Complete delivery dedik. Ne? on üç mü? Ulan. Bak şu an yayındayız. Twitch'te. Devam ediyoruz. Dostlar selamlar. Günü bitirdik. Çok fazla size video ve sipariş gösteremedim. Onun sebebi bugün çok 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 aşırı kötü geçmesinden dolayı. Şimdi eve gireyim. Telefondan da göstereceğim. Bugün fail oldu. Yani en kötü gün üzerine en kötü cuma gününü bile geçirmiş olabiliriz. Başaramadık abi. Başaramadık. Neyi başaramadım? Bip deyip işte çok maalesef üzgünüm. Üzgünüm ve süzgünüm bugün. Neyse hemen şeye geçelim. Konuşamıyorum da. Işık tam yüzüme geliyor. Eve gireyim. Anladınız siz onu. Dostlar gördüğünüz üzere bugün bu hafta, bakın burada yazıyor, yirmi altı Temmuz bir Ağustos haftası. Bu, bu haftaki kazancımı gösteriyor. Burada bunları zaten size defalarca anlattım. Kaç tane delivery yaptım, kaç tane çalıştım, ne kadar saat çalıştım vesaire falan filan hepsi yazıyor. Bugün günlerden cuma, iki tane dash'te yapmışım sadece. Birinden altmış üç dolar, diğerinden de yetmiş yedi dolar yapmışız. altmış üç yetmiş yedi daha ne yapar? yüz kırk yapar. Gelelim Grubhub'a. Bakalım Grubhub'da bir şey var mı? Bugün bakın. Bugünkü Grubhub ne kadar? Var mı herhangi bir şey? Yok. Neden? Çünkü sıfır. Bak week'e bakıyorsunuz. Bu hafta Grubhub'da yüz yirmi yedi dolardayım. Gördüğünüz gibi. Friday yok. Niye? Yok çünkü hiçbir şey kazanamadım. Yani <laughs> yani anlayacağınız bugünü yüz kırk dolarla kapattık. <laughs> Kaçta başladım biliyor musunuz? on bir buçukta başladım. ikiye kadar çalıştım. iki buçuk saat. Hatta iki saat çalıştım. Çünkü on bir buçuğu geçiyordu başladığımda. iki iki buçuk saat diyelim oraya. Yuvarlarız sonra bir şeylere. Daha sonrasında beşte başladım ve sekiz gibi de bitirdim çalışmayı. Çünkü iş gelmedi yani. İş yok ortalıkta. üç saat çalıştım.
üç, iki buçukta aynen işte. iki buçuk, üç daha beş, beş buçuk saat. beş buçuk saatte yüz kırk yapmışız. Ve hani bu beş buçuk saatte en yoğun saatler çalıştığım, harbiden yoğun saatler yani. Ve yüz kırk yapmışım. Saatliğim yirmi yedi, hani beş saat olsa yirmi sekiz dolara gelir. En yoğun saatlerde. Normalde böyle olmaması lazım. Hani ortalamada otuzu bulmamız lazım. Hele cuma günleri falan ortalamada benim eski videolarımı gördüyseniz kırk dört dolarlar, kırk dolarlar, kırk ikiler, otuz sekizler falan öyle olması lazım ve ortalama bu. Yoğun saatlerde bu sayılar normalde elli dolarlara, elli beş dolarlara çıkar. Ama bugün <laughs> bugün leş ya. Yani bugün fail oldu. Başlığı da öyle atarım herhalde. Şu an düşünmedim. Hevesli bir doordash videosu yapayım demiştim ama olmadı. Neyse, başka zaman deneriz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın. <laughs> Bye.